Melonların ayaklanması serisi. Hmm, şu an dört kişiyiz. Nasıl dört kişi olduk? Bunları öldürdük de olduk. Ve bütün dünyayı fethedeceğiz. Ho ho ho, bizi nasıl öldürmeyi düşünüyorsunuz? Bizim kılıçlarımız var. Hmm. Geldim buraya. <laughs> Hadi gelin beni öldürün. Beni öldürebilirsiniz tabii. <laughs> Git sen şöyle aradan. Aa, kafasını ayırdık. Hı, ne yaptın arkadaşıma? Gel buraya, bedeli olacak. Oo. Hı, kılıcını düşürdün. O kılıcı düşürmeyecektin. Şimdi seni öldüreceğim. Beni öldüremezsin. Hadi gel öldür. Al lan. Hı. Gelin buraya. Lan ne yaptın melona? Aa. Hı? Sen de git şuradan. Hı. En azından biraz off. Aç şunu. Oh. Oh. Olmaz, iki kolum da kırık, ne yapacağım şimdi? Ay bir yedik. Hı. <laughs> Enayi. Dur kendimi iyileştireyim. Oğlum dur, saldırma, kendimi iyileştireyim. Aha, iyileşiyoruz şimdi. Allah, oyun çok kasıyor ya. Gel lan şimdi buraya. Lan. Hı. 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 Al lan. Ölmedim mi? Daha değil. Kafasını kopardım, artık yaşayamaz. Hı? Al lan. Hı? Hı. Hı. O. O. O bunu çıkarmamalıyım. Yoksa kan şey gelir. O. Enayi. Kılıcını bana attı. Ama bu melonlar niye bu kadar mal? Kılıçlarını atıyorlar. Tek bütün herkesi ben kurtarıyorum.
Bakın bu uygulama telefonumda bulunan üç uygulamanın yerini
Aldı arkadaşlar. Bütün konuları ben kurtarıyorum lan.
Gel buraya. Yeter. Senin de bugün ölüm günün olacak. Hatta seni buraya gömeceğim. Lan. Hı? Oo, oo. Oo. Lan kılıçlar birleşti. Bir dakika lan, ben bunları tutarsam ne olur? Ha, hiçbir şey olmaz. No, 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 no. Çekil şuradan of. Al. Neredesin lan? Hmm. Acaba neredesin? Ah! Ay git buradan. Aa. Bu savaş çok uzun sürdü. O zaman gelin lan buraya. Aa. Hı? Hı. Oh. <laughs> Son sözlerini söyle. Yoksa bu bıçağı kafana saplarım. Anlat saplayacaksın. Yeter. Son sözlerini söylemiyorsan al git. Oha. Hı? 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 Evet, kalkanın hazır. Hı, oğlum bu kalkan çok iyiymiş ya. Hı, çok iyiymiş de benim üstümler. Neyse. Çok iyiymiş. Hı, o kalkan çok işine yarayacak. Dikkatli ol. Tamam, dikkatli olun. Ben o zaman diğer diğer alfaları bekleyeyim. Hmm, bir tane elektrik silahı. Hmm, güzelmiş bu silah da benim. E, silah da çok güzel. E, bu biraz, bu silah biraz büyük. Ama çok güzel da. Neyse. Bu da railgun silahı. Güzelmiş ya. E şimdi biz gidelim o zaman. Hmm, onlar gitti onlar. Hmm, merak etme. On, o diğer alfalar da senin yanına gelecektir. Aha geldiler. Şimdi gidebilirsiniz siz de. Tamam, gidiyoruz.
Çok dikkatli olun ve sakın melonları ölmeyin. Tamam, ölmeyiz. Hmm, gittiler. Neyse. Zaten bölüm de burada bitti. O zaman arkadaşlar yarın görüşürüz. Diğer bölümde fena savaşı olacak. O zaman görüşürüz.